Merhaba arkadaşlar.
Başlatmamış.
Ee, yeni bir Hunger, ay Hunger Games diyorum. Ee, Mini Games bölümüne hoş geldiniz.
Blokant.
Block Hunt oynuyoruz bugün. Ee, saksı olarak ben... Bora neredesin sen?
Ben ben sam e, bunun adını unuttum.
Orada mı?
Her saman balyalarının yanında domuzum şu an.
Unuttum.
Domuzum.
Ha gördüm seni.
Havai fişek.
Ha şu musun? Gel.
Bak sen saksı mısın?
Ha ha.
Evet. Bu, evet buyum bak.
Gel gel.
Bak zıpladım.
Ya bir yere saklanak gel.
Neredesin? Tamam gel. Dur sana dönüşeceğim. Dönüşülüyor mu ki? Oğlum bir dur.
Ee, arkadaşına dönüşemiyorsun.
Ulan şu an dom domuz olarak yukarıya çıkıyorum ve video biraz kasıyor arkadaşlar.
Bilmiyorum. Ana şu içeride saksı var da.
Yok e, kapı açılmıyor bu mini games'te.
Evet.
Ya yukarıda o domuz da tavan, tavanda domuz görsen ne yapar?
Ben saksıyım.
E pasta oldum. Lan pasta. Heh, tamam.
Aman üstümüzden adam bir şey geçiyor. İlk başka bir şey olur çünkü domuzlara adam.
Tamam ben ocağın üstüne şey pasta olarak yerleştim.
Tamam.
İyi yere saklandım. Bu arada arkadaşlar ee, yaklaşık oldu ya, yaklaşık da değil. Bir sene bir ara oldu değil mi lan?
Ben senin kanalının kapandığını düşündüm bir ara.
Of altmış üç abone. Bu kadar büyük bir aradan sonra altmış üç abone olmamız beni çok mutlu etti.
La bana abone olun, bana bana.
Olmaz oğlum susmuyor bütün gün sen hacksin diyor.
Eee sen hacksin.
He.
Hayvansı güç kullandım yanlışlıkla.
Ben şu an çok iyi sakladım.
He, adamlar havai fişek atıyor, ben de atayım.
Bilmiyorum ben atsam da ben atsam direkt yerim belli olur.
Haydi.
Çünkü ben tavanlı bir yerdeyim.
Ben de davandayım. Onda da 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 da.
Ve sadece miyavlayacağım. Bu arada zaten yazmıştım eğer gördüyseniz bilmiyorum. Gerçi saat dörtte yazmıştım. Görmemişsinizdir büyük ihtimal.
Neyi? Hayvan. Hmm.
Vallahi benim, benim bilgisayar saat beşe altıya kadar açık. Sa sabah oluyorum ben zaten bu aralar.
Bence Agario oynayalım bundan sonra he.
Arıyor olur. Ben zaten bir, ilk videonun altına yazmıştım.
Ama
Aksilik çıkmaz senin video var diye. Aksilik çıkmadı.
ama Agario yani bir tane sunucu bulma hack'i mi diyeyim? Öyle bir programla çalıştırabiliyor musun? Ama ben çalıştıramadım ya. Denedim denedim olmadı.
Ha, biz birbirimizi bulamıyoruz zaten. Aynı sonra...
Yok ya.
Aha anladım olayı çözdüm tamam. Videodan sonra söylerim.
Ney?
Şu an adam oklamaya çalışıyor bir de bilen bilir de ben söyleyeyim. Adam okladığınız zaman baltanızın gücü artıyor. Yani mesela şu an bendeki ta tahta.
Oklayayım mı adamı?
Adam okladığı zaman bu taşa çıkıyor, sonra en yüksekte demire çıkıyor.
Tamam.
Başka mini games'ler de çekeriz ve tek Minecraft çekmekle kalmayacağım arkadaşlar, merak etmeyin.
Bilgilendirme. Ben zaten beş saat çekiyorum da.
Mesajı bıraktın sen büyük ihtimalle.
Yo, bırakmadım.
Çekmiyorsun ama. Bu arada arkadaşlar benim sesim kötü çıkıyordur.
Çekiyorum, evet.
Kesin çıkıyordur da.
Yok yok, kötü çıkmıyor.
Bence çıkıyor. Yok, Skype'tan konuşuyoruz oğlum şimdi. Arkadaşlar bayağı program açık. Bakacak olursak şu anda e, lag var ama az var.
Hangi programı? Aha, iki saksı bir tane adama. Bak videoda izlersin.
İki saksı bir tane adama.
Ha.
Vay.
İkiye bir. Çaktırma. Bak adam beni gördü, adam beni gördü. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
Ben de şu an mikrofonu kulaklığına yakın bir şekilde davranıyorum.
Ee, tavuk ol. Tavuk, tavuk. Olmadım, olamadım.
Allah.
Ağzına sıçıyorum.
Lan hiçbir adam buraya çıkmıyor var ya.
Aman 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 aman.
Oha.
Acılar.
Hayda.
Aman. Aman.
Oğlum ben T N T'yle patlayarak öldüm.
Aa, hayvansal güç kullandım.
Mert. Ben T N T ile patlayarak öldüm.
Lan kim öldürdü lan?
Valla ben bilmiyorum ama.
Border damage diye bir şey oldu. Border damage adlı bir şey var. O öldürdü beni ya.
Bu arada ben T N T Hunter'ım, haberin var.
T N T Hunter değilim ben. Alabilirim aslında.
Kimin gemisi varsa al.
Alsam mı ya?
Ama acayip yararlı var ya.
İyi aldım.
Eline tek tek yoklamadansa hemen böyle T N T'yi atıyor, fırlatıyor.
T N T Hunter'ı aldım. Ama hala üstünde iki bin games yazıyor.
Pat. He öyle yazar. İlk ağzında öyle yazar ama sonra geçer. Ya tavuk kazana girmiş ya.
Kazan, bir tane adam kazan diye ko koşuyordu. Ben bir de Hunter oldum ha.
Ben de. Gel buluşacak ya.
Dur nerede?
Neredesin? Vallahi ben geminin oradayım.
Dur gemiye geleyim ben de. Hayvansal güç yok mu bunda?
Bu arada arkadaşlar adım e, şöyle bir G G yazayım. Adım Berkay Bitir. Bu bir e, arkadaşımın şeyi.
Heh. Gel.
Neredesin? Heh, tamam. Bu bir arkadaşımın piresi.
Buradayım. Hayır.
Yakında ben de bir pire alacağım. Mert zaten sen...
Ya ben de alacağım ya. Bu zaten geçici.
Aynen. Geçici mi?
Aha.
Vıy.
Uy. Uy.
Ben vıy demeyi çok seviyorum.
Niye lan?
Vıy.
Dur.
Bak bak şuraya saklanabilirler. Ben hani e, çok güzel bir yere saklandım demiştim ya geçen.
Bir dahakine kafa olalım.
Mert ben e, ben çok iyi bir yere saklandım demiştim yani.
Bir dahakine kafa olak. Evet.
Buraydı. Buraya çalışma masası olmuştum.
Uy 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 uy. Evet güzel, evet güzel. Eee.
Oh. Yerin içine girdim bir ara.
Allah.
Bu arada biz amele gibi dolaşıyoruz da şuraya bir T N T atayım ya.
At at.
Gerçi iki tane pastayı yoklamışlar mı? Siz nasıl patlamıyorsunuz la? Şuradaki karpuzlara bir bakalım.
Aa. Vay, bakkal Necmi'yi öldürdüm. Hey.
Bekle lan.
Bakkal Necmi.
Affedersiniz arkadaşlar.
Ne oldu?
Girdim.
He, ben de içimden.
Sen ne? Sen neredesin lan?
Ben vallahi çatılara falan, falan tırmanıyorum da iki haydut kaldı.
Ben şimdi var ya çatıya T N T fırlatacağım.
Ha, hadi onu da bulun ya. Bulun abi.
Lan. İki kişi. Zaten oha. Şu an var ya hunharca çalışma masasının olduğu bir yer buldum.
Uy. Neredesiniz?
Ya.
İnsan oyun bitse de sizi avlayacağım. He.
<laughs> Ya bulamadığın şeyi nasıl avlayacaksın?
E. Ne? Atılmıyor. Ha, atılmıyor.
Neyse bir elde atalım mı ya?
Tekrar mı atsak? Bence bir el daha atalım.
Aynen. Başka bir yere mi girsek ki?
Ee, bilmem.
Hmm. İsterseniz de dek tek oynayalım.
Ha, yok ya. Şey, sonra karışıklık olur başta.
Tamam. Bir sonraki seferde onu oynarız ha. Bir sonraki seferde dek tek oynarız.
Ha.
Bu arada biraz kaslı olabilir. altmış F P S şu an ama ben de altmış.
Yok, bende yüz yirmi. Ee, şey yap. Bu video ayarlarına gir.
Yani ne var bir daha?
Şöyle maksimum kare hızını sınırsız yap. Göz mesafesi on iki çantı falan yap.
Zaten öyle. Zaten öyle. sekize alayım bari.
Simde öyle. Simde öyle.
sekize alınca sadece bir F P S arttı.
Arka plan programları var ya.
Arka planda zaten on tane program var. Onsuz gidiyor.
Kapat.
Kapatınca sesini nasıl kaydedecek he? Akıllım.
Hepsini kapatma. Minecraft kalsın.
Zaten hepsi gerekli şeyler.
Minecraft. Ondan sonra Zıkay. Audacity, Fraps.
Zaten onlar açık.
Ben saksıyım. Eee. Bak.
Neredesin?
Ben çiçeğin üstüne çıktım. Ee, neredesin?
Ha dur buldum seni buldum seni.
Sen nesin? Ben zıplıyorum kendimi.
Eee T R T'yim. T R T'yim dur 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 dur.
T N T.
Bak arkandayım.
Gördüm seni.
Bu sen misin?
Nerede? Hayır.
He.
Seni gördüm gördüm.
Saklanacak yer.
Gördüm seni.
Bak zıplıyorum.
Bak. Ha ha. Buldum buldum.
Ha bu sen misin?
Ha ha.
Tamam gel. Oğlum bir saniye bekle. Bu sen misin?
Ha bu benim.
Bir zıpla. Ha tamam. Oğlum adam geldi adam.
Adam geldi.
Biz alaya gibi dolaşıyoruz lan.
Lan lan benim yayım yok yayım.
Nasıl yok lan?
Lan yayı sonradan verdi bana. Adamı yaylıyorum.
Aa, ben şey yaptım.
Ananı öldüm ben.
Ben domuz çiftliğine geldim.
Ben öldüm öldüm.
Lan ben domuz çiftliğindeyim şu an.
Tamam, bana T N T'yi vermiş. Ha. Seçmedim.
İyi seçeceksin. Ya biz alaya gibi dolaşırken ölüyorduk lan. Ben domuz oldum bu arada. Oğlum ne domuz hareketleri yapıyorum. Bir yürüyorum bir duruyorum. Bir yürüyorum bir duruyorum.
Benim şeyim nerede? T N T'm nerede?
T T T bir süre sonra veriyor.
Eee, şimdi versin.
Çocuk var ya beş saniye bekleyemiyor.
Verdi, verdi, verdi.
A D F, A D F sitesi de böyle.
Yuh, baksana örs, örsü üstünde yemek yiyecekler insanlar ya.
Valla ben şu an nereye girsem keyif çekiyorum ha.
Öyle bir mantık yapmışlar yani.
Aa sakso. Saksı.
Bunun da öyle bir kafa yani.
Ben bu sefer ölmeyeceğim.
Ölmedim, ölmeyeceğim.
Sen öldün değil mi?
Aha.
La birbirimizi ayırt etmeye çalışırken öldük la. Yaprak olabilse, olabilseydik keşke.
Olabiliyor herhalde lan.
Yok olmuyor, ben yaptım.
Ha.
Bazı şeyler dönüşülmüyor.
Şöyle bakalım.
Vallahi şu an saksı olarak saksıyı bir de görmesi biraz zor ya. Bir F beşten bakmak gerekirse
Aha. F beşte insan gözüküyor.
F beşte insan mı?
Evet.
Ben şu an var ya on numara beş yıldız bir yere yerleştim. Abi burada adamları da oklarım ben. Oraya kadar ok atabilirsem. O havada ok yağıyor lan.
Ha öyle bir tane kit var. Yok. Ha o değildi.
Ee.
Hadi on beş haydır var ya.
Allah yanlış yere.
Bulun şunları be.
Allah. Aha bir tane saksı kaçıyor.
Ha.
Hı hı.
Tamam dur hemen geliyorum.
Nereye gidiyor lan?
Her yerde saksı var anasını yerlerde. Her yer.
Bir tane adam var ya kirpi etmişler he.
Ha?
Bir tane adamı kirpi etmişler. Aha vurdum.
Kirpi mi?
He. Oktan lan oktan.
Ha. Aha karpuz. Kaçan karpuz. Kaçan karpuz.
Bak ben bir tane evin damında, dam değil bura ne böyle.
Eee.
Böyle iki tane yaprak var, onun önünde bir tane saksı var, o benim.
Şu şu. Aha aha buldum. Aha aha. Ağzına sıçtım. Öldürdüm.
Şimdi aşağı inip adam avlamak istiyorum ama riske de atmak istemiyorum kendimi.
Ama karpuzu buldum.
Ama vurdum adamı. Allah adam buraya çıkıyor.
Dur.
Allah adam buraya çıkıyor. Kaçın geliyorlar. Aha şuradan.
Burada bir yerde bir tane adam var. Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Dur bir tane T N T atayım.
Ben şu an ee, çalışma masası oldum.
Şurada bir.
Çünkü adam geliyordu benim olduğum yere. Ben buraya avlanacağım herhalde çünkü ben çok kaşındım bu el. Harbiden çok kaşındım ben bu el.
Şu koyunlara bak.
Kaşınık. Allah arkadaşlar adam geliyor mu?
Ee, şuraya bir tane T N T. Lan o ha. Map yenileniyor. Lan burada bir tane lan. Gördünüz mü arkadaşlar?
Eee avlanacağım, avlanacağım, avlanacağım. Speedex yapamadım. Öf. Ben avlandım.
La. Adam A F K.
Neredesin?
Şimdi yapacağım.
Aha saksı kaçıyor. Saksı.
Bak be. Öldün mü sen?
Evet.
He.
Saksı. Adam saksıya ok atıyor. La küçük şeyi nasıl vuracaksın? Aklım var mantık. Adam kaçarken miyavlıyor ya.
Adam puan kasmak istiyor.
Yani kaçarken miyavlamanın amacı ne?
Bak bak bak.
Ben burada T N T atamıyorum.
Şöyle T N T'nin üstüne T N T amaçlı.
Çok sıcak ya.
Hem de nasıl? Yanıyorum ya.
Ya evin içinde koyun var ve bu adam değil.
Aha T N T. Aha, aha. Dur bulmuştum. Nerede nerede nerede?
Allah.
Lan bir tane burada saksı gören oldu mu?
Vallahi ben şu anda evlerin içinde
Saksı gören oldu mu? Bir tane iki kişi saksıyı kovalıyordu bir ara.
ee, bir tanesi bendim herhalde.
Neredesiniz lan? Ya miyav, miyavlama sesi geliyor ama ay miyavlama sesi geliyor ama kendisi yok.
Ya T N T neden benim fırlattığım yere gitmiyor?
La burada bir yerde miyavlayan bir şey var ya. La sen misin?
Bu elden sonra bitiririz değil mi?
Bitiririz ya. Ama burada bir yerde bir tane adam var.
Usta temiz. Evet, T N T Hunter'sız bu blok hunt biraz zor ya. Böyle tek tek elle yokluyor. Ben bir kere böyle tek tek elle yokluyordum. Adam kaçtı lan. Aa, adam radar. Çok iyi bir yere T N T attım var ya şu an.
Ya adam yok ya.
Vallahi lan. Ya bunlar nereye saklanıyor?
Gelin sizi kesem.
Aha bir tanesi buralarda olabilir mi?
Sizi kesem. Beni göremiyorum.
Ya şey fener var ya fener.
Ha.
Elmas blok sandım onu ya.
Hmm.
Uh. Şu an var ya ağaçtan bal kabaklarına T N T fırlattım.
Ben şu an şeydeyim. Bu aha aha crafting crafting table crafting table. Aha indirdim crafting table, tamam. Üç aydın kaldı.
Ben şu an hiç... Ben sadece şu anda adam bulmaya... Örsler patlamıyor bu arada ya.
He.
Hayır örsler patlamıyor. Ben sadece bazıları patlıyor sanırım.
Örsler ağır. Ağırdır örsler. Örsler ağırdır. Şöyle.
Heee gene kazandılar. Atın T N T'leri.
Eee.
Aha.
Eee. Fuck you.
Sen miydin? Sen miydin? Neyse.
Ana iki kişi kalmış zaten en son.
Ana yirmi, yirmi beş bir şey, bir şey işte. Çok az kez verdi.
Ne kadar verdi?
yirmi beş gibi bir şey verdi.
Bana yirmi bir verdi. Şey dört yüz otuz bir games'im oldu. Bundan önce de T N T Hunter'ı aldığım için.
Of çok sıcak. dört yüz otuz bir.
He he.
Yani ben dört bin anladım.
Bismillah. Bunu zaten ben
E ne yapıyoruz? Bitiriyor muyuz?
bitirsek mi ne yapsak?
Bitirek.
He. Benim bitirmelerim her zaman zaten yavaş olur.
Allah.
Bilirsin.
Evet bilirim.
Değil mi?
Yani yarım saat konuşursun bitirek mi bitirmeyek mi diye sonra bitirirsin.
Aha.
Hadi ben hub yapıyorum.
Yine onun gibi olacak.
Ben hub yaptım bu arada. Çünkü oyuna girmeyeceğim. Bir dahaki böyle bir şey oynayalım mı?
Aha. Ne?
Dur hemen göstereyim. Get tek.
Destek mi?
Ha bir takip bölüm.
Bilmem.
Vay. İskeletin başını döndürüyor. İskelet beni takip ediyor.
Ama bir gün Master Builders oynayalım ha.
Master Builders mı?
Ha bir gün. Lan o ses ne?
Ha, ama benim yapım çok kötü ha, söyleyeyim.
Sen yapın kötü.
Evet.
Ben yapım iyi. Arkadaşlar bir de e, size şöyle bir kampanya yapayım da. Ramazan bayramı dolayısıyla.
Allah fena kastı.
E, şey, şimdi siz bana e, yorum atın. Ben zaten yorumlarınızı okuyorum. E, gerekenleri de cevaplıyorum. E, siz bana yorum atın. Abi senle işte şey yapmak istiyorum. Abi demezseniz de olur aslında.
Aynen.
E, işte
Mini game çekmek istiyorum.
mini games de çekeriz. İşte ne bileyim.
Yani istediğiniz her şeyi çekeriz.
Kam kampanyada ben evet.
Ama G T A beş dışında. G T A beş var da şey yüklemesi, uTorrent. Şu an ben ya parkur yapan.
Zaten biliyorlar ya.
Aynen biliyorum.
Şey işte eh, ben seninle yapı kapışması yapmak istiyorum. Veya diğer
Bana, bana da diyebilirsiniz ama ben yapı kapışması dışında her şeyi diyebilirsiniz.
yapı kapışması derseniz yaparız yani.
Ben şu an lav parkur yapmaya çalışıyorum. Aynen, ben yapı kapışması yapmam abi. Bana şey olabilir, kale savaşları, kale savaşları.
Yani ha, kale savaşlarına bir kişiyi daha çağır, ay iki kişiyi daha çağırırsınız. Yani siz ve bir kişiyi daha çağırırsanız kale savaşları da bir yaparız.
Mert'le ben bir takım, sizle arkadaşınız bir takım veya ara sıra değişebiliriz.
Evet.
Mert'le sen, benle o diğer kişi.
Evet. Siz yeter ki gönderin yani. Biz onaylarız ya.
Aynen. Ya küfür etmeyin ama. Ya beğenmiyorsan izleme kardeşim. Niye küfür ediyorsun?
Dur, burası başka ya. Dur.
Neresi lan?
Bir tane Ruins Parkur Start var. altı bin game veriyor bitirirsen.
Sen lobi kaçtasın bu arada?
Lobby beş.
Beş. Geldim.
Bitirsek mi artık?
Ben de. Lobi.
Bence de artık yani.
Çünkü benim oyun kasmaya başladı. Adam ejderha almış kaçıyor. Kaçıyor. Beni de al. Beni de al lan.
Parkur da aslında güzeldir.
Sky, Skywars da oynayabiliriz.
Aman boş ver ya, biz bitirelim videoyu.
Aynen hadi. Zaten bir dahaki bölüm demek istedim.
Bitiririz zaten.
Şimdi oynayamayız ki.
Sen bir bitir.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben bitirdim.
Nasıl bitirdin lan? <laughs> Hoşça kalın.
Öyle bitirdim ben. Hadi.
Evet. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ee, işte söylediklerimizi hatırlayın. Ee, isterseniz yani söyleyin, biz yaparız her türlü. Siz yeter ki söyleyin. Ee, iyi günler arkadaşlar. Ee, abone olmayı, bu videonun altında beğenme tuşu var. Zaten biliyorsunuz <laughs> like tuşu.
Aynen.
Ona basmayı unutmayın ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.